Olabilir. İçinde yaşadığımız durum, İbrahim Hocam size sormak istiyorum. Bir yönüyle biz evet çözüm odaklı terapinin vurgusunu yapıyoruz. Ama okul psikolojik danışmanları özelinde ya da psikologlar özelinde değerlendirdiğimizde yetişkinlerle çalışırken, ailelerle de çalışırken hangi semptomları çok sık görüyorlarsa hızlıca psikiyatrist desteği istesinler. Nereler, yani böyle çok belirgin çizgiler eminim ki yok ama böyle ipuçları olarak ya da uyarı sinyalleri olarak şunları görürsek yardım şu dönemde bir tek terapötik destekle gitmez, mutlaka klinik bir desteği de devreye sokalım dediğiniz noktaları uzmanlığınıza dayanarak alalım mı?
Şimdi en tehlikeli, en korktuğumuz ne? Bu kimselerde intihar düşünceleri de olabilir. Yani ben bu insanlarda da ölümü arzulama ve intihar düşünceleri de olabilir. Yani bu en çok korktuğumuz ve dolayısıyla hani bu bir psikiyatrik yardım, bir ilaç tedavi yardımında önemli uyarıcı bir şey. Bize söylemiyor olabilirler ama bir yakınına bahsettiyse bunu da yani mutlaka böyle bir sorgulamakta yarar var. Yani direkt hani intihar düşüncesi değil ama hani mesela hani hayat, yaşama arzusu, onlarla ilgili böyle bir sorgulamakta yarar var. Eğer oradan böyle bizi kuşkulandıracak şeyler olursa tabii ki o zaman o intihar düşüncesini sormak gerekiyor. Açıkça sormak gerekiyor. Bundan sonra bu en önemli şey. Onun dışında da hani tabii ki beslenmesini ileri derecede bozulduysa, uykusu ileri derecede bozulduysa, yani o bedensel, fiziksel belirtilerinde ileri derecede bir bozulma varsa o zaman mutlaka bir psikiyatrik tedavi ve ilaç gerekiyor. İlaç gerekiyor. Bu konularda dikkatli olurlarsa erken bir dönemde hemen bir ilaç tedavisine başlamakta yarar var. Çünkü bir insanın uykusu ısrarla ve ısrarla hep bozuk gidiyorsa zaten o bile başlı başına kaygı ve depresyon getirir. Beslenme ileri derecede bozulduysa bu da zaten insanın depresyonunu ağırlaştıran bir şeydir. O bizim vejetatif belirtiler dediğimiz o bedensel şeyler de önemli. Bu birkaç şeye dikkat ederlerse iyi olur diye düşünüyorum.